Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle hikaye konusunu işleyeceğiz. Hikaye konusuyla ilgili iki tane videomuz olacak. İlk videomuzda arkadaşlar hikayenin teknik özellikleri üzerinde duracağız. Öncelikle hikaye nedir? Yaşanmış ya da yaşanması muhtemel olayların ilgi çekici bir şekilde kısaca anlatıldığı edebi metinlere hikaye ya da öykü denilmektedir. Hikayeler gerçekçi metinlerdir. Yaşanmış ya da yaşanması muhtemel olayları, yani gerçek veya gerçeğe yakın olayları anlatır. Hikayeler sanatsal metinlerdir. Bu yüzden edebi bir üslupla ilgi çekici olarak kaleme alınır. Hikayeler anlatmaya bağlı metinlerdir. O yüzden bir olay örgüsü var arkadaşlar. Olay örgüsü olduğu için olay, kişi, zaman, mekan unsurları. Arkadaşlar olay örgüsüyle yazılan metinlerde öyküleyici ve betimleyici anlatımın imkanlarından yararlanılır. Hikayeler için kısa metinler demiştik. Bu yüzden ayrıntılara girilmez. Hikayelerde ayrıntılara girilmediği için yoğun bir anlatım vardır. Yani az sözle çok şey anlatma esastır. Hikayeler serim, düğüm, çözüm planına göre yazılmaktadır arkadaşlar. Sanatsal bölümlerdeki plan serim, düğüm, çözüm. Öğretici metinlerde ise buna biz giriş, gelişme ve sonuç diyoruz. Hikayeler 3 farklı bakış açısıyla yazılır. Bunu ilerleyen sayfalarda açıklayacağız. Hikayeler sanatsal metin olduğu için arkadaşlar dilin sanatsal ve heyecana bağlı işlevleri kullanılır. Biliyorsunuz dilin 6 tane işlevi vardı. Hikayelerde dilin sanatsal ve heyecana bağlı işlevi kullanılıyor. Hikayenin tarihçesi. Hikayenin köklü bir geçmişi var. Bizim edebiyatımızda destanlar, halk hikayeleri, masallar, mesneviler olaya bağlı anlatımlar olmasının ilk örnekleri olarak kabul edilmektedir. Tabi bu saydığımız bütün türler olaya bağlı metinlerdir. Ama günümüz anlamındaki hikayeleri vardır. Bunu da ifade edeceğiz. Dünya edebiyatında modern anlamda ilk hikaye örnekleri İtalyan yazar Boccaccio'nun Decameron isimli eseridir arkadaşlar. Decameron isimli eseri. Decameron 10 Gece Masalı olarak da adlandırılabilir. Fransız Alfonso Daudet'in Mektuplar, Fransız Maupassant'ın hikayeleri ve Rus Anton Çehov'un hikayeleri bu türün önemli örnekleri arasında.
Türk Edebiyatı'nda batılı anlamda ilk hikayeler 19. yüzyılda özellikle 1860 yılından sonra Tanzimat Edebiyatı'yla birlikte görülmeye başladı. Yukarıda İtalyan yazar Boccaccio'nun Decameron isimli eserini ilk hikaye örneği olarak kabul etmiştik. Arkadaşlar bizde Emin Nihat Boccaccio'nun bu eserine Müsameretname diye bir öykünme yapmış. Yani ona benzer bir eser yazmaya çalışmış. Bu ilk hikaye denemesi olarak kabul ediliyor. Tanzimat birinci dönem usta sanatçısı, üstadı Ahmet Mithat Letaifi Rivayet isimli 25 kitaplık bir serisi var. Hikaye serisi. Bunlar ilk yerli hikaye olarak kabul ediliyor. Sami Paşazade Sezai'nin Küçük Şeyleri ise batılı anlamda örneği olarak kabul edilmektedir. Bunlar ilkler arkadaşlar hikaye ile ilgili. Hikayenin unsurları nedir? Hikaye biliyorsunuz, o yüzden hikayede olay unsurları vardır. İlk olarak olay. Hikayeler kısa metinler olduğu için tek olay vardır. Olduğu gibi çok uzun, birbiriyle iç içe geçmiş olaylar örgüsü yoktur arkadaşlar. Genelde tek olay vardır. Ve bu olaylar gerçeğe yakındır, gerçekçi metinlerdir. Hikayeler bu yönüyle de destan, halk hikayesi gibi metin türlerinden ayrılmaktadır. Hikayeler kısa metinler olduğu için kişi sayısı azdır arkadaşlar. Bu kişiler de genellikle tip özelliği gösterir. Biliyorsunuz tipler tek bir özelliği yansıtan, fazla ayrıntıya girilmeyen ve değişken özellik göstermeyen kişilerdi. Eğer kişiler farklı özellikleri yansıtacak şey değişken özellik göstererek anlatıyorsa biz buna karakter diyorduk. Arkadaşlar hikayelerde genellikle tip özelliği gösteriyor. Yer ve mekan. Hikayede sınırlı bir çevre vardır. Olayın geçtiği çevre çok ayrıntılı anlatılmaz. Kısaca tasvir edilir. Ayrıntılı betimlemeler yoktur. Biliyorsunuz romanlarda çok uzun, bazen de okuyucuyu bıktıran uzun betimlemeler var. Ama hikayede böyle bir şey göremezsiniz. Daha yüzeysel bir anlatım söz konusudur. Hikayelerde zaman kısadır. Romanlar kadar uzun değildir ve genellikle geçmiş zamandır. Zaman belirgin değildir. Sezdirilerek geçilir arkadaşlar. Hikayede üç çeşit anlatıcı veya bakış açısı vardır. Bazı kaynaklarda iki anlatıcı, üç bakış açısı da söylenmektedir. Birincisi kahraman bakış açısı, birinci tekil anlatıcı. Çünkü kahraman bakış açısında ben veya biz zamirleri anlatıcı olarak karşımıza çıkmaktadır. Olaylar kahramanın ağzından anlatılır. Olayı yaşayan ve anlatan kişi aynıdır arkadaşlar.
Peyami Safa'dan alınan bir metin. Arkadaşlar metinde kırmızı renkte gösterilen iyelik ve şahıs ekleri bu anlatımın birinci kişili ağızdan yapıldığını göstermektedir. Burada dikkat etmemiz gereken bir nokta var. AYT'de bize uzun paragraflar verilebilir arkadaşlar. Bunun bakış açısı sorulabilir. Paragrafa baktığında gözlemci veya ilahi anlatıcı varmış gibi görünebilir. Ama biz sabırla paragrafın sonuna kadar okumak zorundayız. Çünkü paragrafın sonunda bir apartmanın önünde durduk diyor. Durduk diyorsa demek ki içinde ben ve biz ziyade anlatım söz konusu. O yüzden arkadaşlar bir ek bile anlatıcıyı, bakış açısını değiştiriyor. O yüzden metni sonuna kadar okumakta fayda var. Bu anlatım arkadaşlar kahraman bakış açısıyla yazılmış. Sondaki K birinci çoğul şahıs eki bize bunu gösteriyor. Gözlemci bakış açısı diğer ismi üçüncü tekil anlatıcı veya üçüncü kişili anlatıcı. Olaylar dışarıdan taraf bir gözle anlatılıyor. Yani dışarıdan birisi kamera tutuyor. Olaylara müdahale etmiyor. Anlatıcı olayların içinde değildir. Dışarıdan bir gözdür ve olaya müdahale etmez. Sadece gördüğünü veya duyduğunu aktarmakla yetinir. Tahir'den alınmış bir parça. Arkadaşlar Kamil Bey'in merdivenden inişi, Zekeriya Hoca'nın tuttuğu iskemleler gibi sadece gördüğü ayrıntılar üzerinde durmuş. Anlatıcıyla yazılmış. İlahi tanrısal bakış açısı son anlatıcımız. Biz buna hakim. Bu her şeye hakimdir arkadaşlar. Biliyorsunuz her şeyi bilen, gören ilah veya tanrı olarak adlandırılır. Anlatıcı yaşanmış, yaşan ve yaşanacak olan her bilir, görür, duyar. Her şeyi bilen, gören ve duyan. Kahramanların içinden geçenlerin, aklından geçenlerin, geleceği her şeyle ilgili bilgiye sahiptir arkadaşlar bu anlatıcı. Sabahattin Ali'den alınmış olan metinde arkadaşlar kırmızı renkte belirtilen ifadeler kahramanın iç dünyasını yansıttığı için dışarıdan bir gözle kahramanın iç dünyasını bilemeyeceği için ilahi bakış açısı kullanılmış. Burada dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Arkadaşlar metnin tamamını okumak lazım. Bir kelime dahi kahramanın içinden geçenleri veriyorsa tanrısal bakış açısı söz konusudur.
Bir uyarımız var. Bir metinde birden fazla anlatıcı kullanılabilir. Örneğin hakim anlatıcı ile anlatılan bir hikaye düşünelim. Bu hikaye hakim anlatıcı ile yazılmış fakat kahramanın yer verilirse anlatıcı değişmiş olur. Anlatıcı kahraman bakış açısına dönüşmüş olur. Ama hikayenin genel anlatıcı unsuru yine hakim anlatıcıdır. Yani ana iskeleti oluşturan anlatıcıyla metnin içerisindeki farklı anlatıcılar söz konusu. Hikaye çeşitleri. İlk hikaye çeşidimiz olay veya vaka hikayesi olarak bildiğimiz hikaye arkadaşlar. Peki bu hikayenin özellikleri nedir? Olay hikaye veya geleneksel hikaye isimlerini de veriyoruz arkadaşlar. Bu adlarla da anılıyor. Dünya edebiyatındaki en önemli temsilcisi Fransız Maupassant'tır. Bu yüzden Maupassant tarzı hikaye olarak da bilinmektedir. Olay hikayesi adı üstünde olay ön plandadır arkadaşlar. Seçilmiş ideal kişilerle sosyal bir mesaj vermeye çalışılır. Erdem, ahlak gibi kavramlar seçilmiş ve ilgi aktarılmaya çalışılır. Arkadaşlar hikayenin planında serim, düğüm, çözüm olduğunu bir önceki sayfa, daha önceki sayfalarda ifade etmiştik. Olayların serim, düğüm, çözüm anlatıldığı hikayeler olay hikayelerdir. Hikayelerin başı, sonu bellidir. Hikayeler belli bir sonuca bağlanır. Yani okuduğunuzda bu hikaye belli bir sonuçta bitti dersiniz. Okuyucunun dikkati sürekli diri tutulmaya çalışılır. Bu yüzden merak duygusu ön plandadır olay hikayelerinde. Yani okuyan kişi acaba sonunda ne olacak diye sürekli dikkatle, merakla metni okumaya çalışır. Türk Edebiyatı'nda olay hikayesinin en önemli temsilcileri Ömer Seyfettin, Refik Halit Karay, Hüseyin Rahmi Gürpınar, Ahmet Rasim, Haldun Taner, Oktay Akbal ve arkadaşlar bunlardan Ömer Seyfettin ve Refik Halit Karay Milli Edebiyat temsilcisi, Hüseyin Rahmi ve Ahmet Rasim Servet-i Fünun dönemi bağımsız sanatçıları, Haldun Taner, Oktay Akbal ve Mustafa Kutlu da Cumhuriyet dönemi edebiyatçıları. Durum kesit hikayesi. Durum kesit hikayesi yaşamdan kesit sunan ya da belli bir insanlık durumunu belli bir ortam içerisinde veren öykü türüdür. Burada belirgin bir olay yoktur. Hayat bir parçasını bir pasta dilimi kesiyor gibi kesip okuyucunun önüyorsunuz arkadaşlar. O yüzden kesit hikayesi de denmiş. Dünya edebiyatındaki en önemli temsilcisi Rus Anton Çehov'dur. Bu yüzden Çehov tarzı hikaye olarak da bilinmektedir.
Olaylar değil, günlük hayatta karşılaşabilecek durumlar ön plandadır. Olay hikayesinde olaylar ön plandaydı. Durum hikayesinde ise günlük hayatta karşılaşabilecek durumlar ön plandadır. Serim düğüm çözüme bağlı tamamlanmış bir olay anlatımı yoktur arkadaşlar. Biliyorsunuz olay hikayesi tam anlamıyla serim düğüm çözüme uyuyordu. Ama durum hikayesinde bazen hikaye tamamlanmaz. Hikayenin devamı okuyucunun hayal gücüne bırakılır. Merak duygusu ve bir olayın içinde yaşatmaktan çok gündelik psikolojik durumları sezdirme amacı vardır. Merak duygusu olay hikayesinde vardı. Burada ise bir ruh halini yansıtma, psikolojik durumu sezdirme amacı vardır. Türk Edebiyatı'ndaki en önemli temsilcileri Sait Faik Abasıyanık, Memduh Şevket Esendal ki 2018 ve 19'da iki kere soruldu Memduh Şevket Esendal, Firuzan birkaç sene önce soruldu ve Tarık Buğra. Arkadaşlar bu isimlerin hepsi sorulma ihtimali olan isimlerdir. Ben merkezli hikaye, kahramanın daha çok kendi ruh hali ve hayal dünyasını yansıttığı, ana kahramanın yazarın kendisinde olduğu hikayelerdir. Arkadaşlar bu tip hikayelerde yazar kendisini ana kahramanla özdeşleştirerek onun ağzından duygu ve düşüncelerini, hayallerini aktarmaya çalışır. İlk defa Batı'da görülen bu tarz hikayenin önde gelen temsilcisi Franz Kafka'dır. Franz Kafka. Bu hikaye türünde yazar gözlemlerden ve olay bireysellere yönelir. Yazar kendi içinde bulunduğu bunalım ve çıkmazları ana kahramanıyla özdeşleşerek onun ağzından ifade eder. Bu hikaye farklı bir isim de veriliyor arkadaşlar. Bireyi birey olarak da bilinir. Hikaye kahramanı dış dünyayı içinde bulunduğu ruh haline göre algılar, anlatır. Bu türün Türk Edebiyatı'ndaki ilk temsilcilerdir. Aynı zamanda Bilge Karasu, Oğuz Atay ve Nezihe Meriç gibi isimler bu türde hikayeler yazmışlardır arkadaşlar. Küçerek Minim ders kitabında bu sene metin olarak ve etkinlik olarak verilen bir hikaye türü. O yüzden çıkma ihtimalini ben yüksek görüyorum AYT'de. 750 kelimeden az olan hikayelerdir. Yani çok kısa hikayelerdir. Bu yüzden minimal öykü, çok kısa öykü, öykücük, kısa kısa öykü, kıpkısa öykü gibi terimler kullanılmıştır. Gerçekten kısadır arkadaşlar. Baktığınızda pek de hikayeye benzemez zaten. Çok kısa metinlerdir. Bu kadar kısa verilmeyenler nasıl tamamlanacak? Arkadaşlar hikayede verilmeyenlerin okur tarafından tamamlanması beklenir.
Hikayenin unsurlarıyla ilgili pek çok ayrıntıya yer verilmez. Şiirde olduğu gibi anlatımdan faydalanarak hikaye kurgulanır. Yani az sözle çok şey anlatarak hikayede anlatılan olay veya durumun okuyucu tarafından tamamlanması beklenir. İnsan yaşamındaki kısa anlar, özellikle küçükler, kurulan düşlerden birisi, bir monolog, bir içsel konuşma olarak okuyucunun karşısına çıkar. Dünya edebiyatında önde gelen isimler biraz önce gördüğümüz. Türk edebiyatında Maviciler akımda gördüğümüz Ferit Edgü, Vüsat Bener, Haydar Ergülen, Necati Tosiner ve Tezer Özlü gibi isimlerden Ferit Edgü arkadaşlar önemli. Peki hikayede etkinlik olarak diyalog tekniği, biliyorsunuz Latince'de dia içerisinde yaptıkları karşılıklı konuşmalara arkadaşlar biz diyalog tekniği diyoruz. Bu konuşmayı tek kişi, tek taraflı ve uzun bir şekilde yapıyorsa buna da monolog diyoruz. Mono tek, log konuşma, tek kişilik konuşma. Evet, bir metin örneğimiz var arkadaşlar. Oluşan ve konuşma çizgisiyle belirtilen bir ifade. Tabii çizgisi yerine tırnak işareti de kullanabilirdik. Bunu da hatırlatmış olalım. Monolog tekniği kahramanların içsel konuşmalarını aktarmaya dayanan anlatım tekniğidir. Arkadaşlar sanki karşısında birisi varmış gibi kahramanımız kendi içinde konuşur. İç konuşma tekniğinde kahramanın duygu ve düşünceleri şeklinde yansıtılır. Burada düzenli, tutarlı, sanki karşısında birisi varmış gibi içinden konuşur, sesli düşünür. Evet, başında kartmıştı. Sonra konuşmaya başlamış. Annem gibi benim de bir yerime inecek bir gün. Ben dayanamam. Bu kızı doğuracağıma Allah canımı alsaydı. Gider şimdi onu uyandırır, sıkıştırırım. Uyku sersemliğiyle her şeyi söyler, söyletirim. Benim elimden kurtulamaz. Buradaki kahramanımız kendi içinde yapmaktadır. Sesli düşünmektedir. Anlatma tahkiye tekniği, hikaye etme olarak da söyleyebiliriz bunu. Arkadaşlar anlatma tekniğinde anlatıcı okuyucuyla eser arasına girer. Burada merkezde olan kişi anlatıcıdır. Şey düşünün, bir dede torununa hikaye anlatıyor gibi düşünün. Torunlar pür dikkat dedesine yani anlatıcıya bakar. Anlatma tekniğinde merkezde olan anlatıcıdır. Okuyucu hemen her şeyi anlatıcı kanalıyla görür ve öğrenir. Okuyucunun dikkati anlatıcı üzerindedir. Evet.
Oturdular. Neriman'ın buraya üçüncü gelişiydi. Her seferinde burasını biraz daha seviyor, beğeniyordu. Yani kahramanlarla, olaylarla ilgili her şey anlatıcı kendisi söylüyor, kendisi yorumluyor anlatma tekniğinde. Gösterme, sahneleme tekniği. Arkadaşlar, olaylar, kişiler, varlıklar okuyucuya doğrudan sunulur. Anlatıcı aradan çekilir. Anlatıcı okuyucu ile eser arasına girmez. Okuyucunun dikkati eser üzerinde. Bunu gösterme, sahneleme en çok tiyatrolarda kullanılıyordu. Roman ve hikayelerde de karşılıklı konuşmaların olduğu metinlerde genellikle gösterme, sahneleme tekniği kullanılır. Burada ara ve kişiler, hikayedeki kişiler dikkati kendi üzerine çeker arkadaşlar. Özetleme tekniği. Özetleme biliyorsunuz dizilerin başında eski bölümlerle ilgili hatırlatmalar yapılır. Genel hatlarıyla kısa 1-2 dakikalık. Hikaye ve romanlarda da bu yapılabilir arkadaşlar. Varlığı belirgin şekilde hissedilen anlatıcı olayları, kişileri, unsurları özetleyerek böylece eski bölümlerin hatırlanması sağlanır. Ali Rıza Bey, Reşat Nuri Güntekin Yaprak Dökümü'nden alınmış bir parça. Ali Rıza Bey, Bab-ı Ali yetiştirmenlerinden bir mülk oya kalemlerinden birinde çalışmıştı. Belki ölünceye kadar da orada kalacaktı. Fakat kız kardeşiyle annesinin 2 ay ara ile ölmesi onu birdenbire İstanbul'dan soğutmuş, Suriye'de bir kaza kaymakamlığı alarak gurbete çıkmasına sebep olmuştu. Bölümlerinde uzun uzadıya anlatılan olaylar birkaç cümleyle hatırlatılmış, özetleme tekniği kullanılmış. Bilinç, şuur akışı. Karakterin aklından geçen düşünceler bir sıra olmadan düzensiz bir şekilde okuyucuya verilir arkadaşlar. Bu sayede okuyucu karakterin psikolojisi ve ruh halini daha iyi anlayabilir. Bilinç akışı tekniği iç monolog tekniğine benziyor. Yani fark, bilinç akışı tekniğinde bir düzensizlik vardır. Mantıksal bir bağ yoktur arkadaşlar. Metnimize bakalım. Mutlak birisini çiğnedi. Bunlar içinden geçen konuşmalar. Bu herifi hapse tıktılar. Ne kadar münasebetsizlik için pek erkendir. Ah, artık vapura gidemem. Yazık. Hey terbiyesiz dağ adamı. Bu küfür doğrusu unutulmaz. Arabacı, sür be herif. Şu Ando'nun yaptığı işi de görüyor musun? Gibi ifadeler mantıksal bir sıraya aklından geçenleri böyle hızlı bir şekilde aktarmış. İç çözümleme tekniği tekniğinde de olduğu gibi anlatıcı merkeze alıyor kendini, araya giriyor ve kahramanların iç dünyası, duygu, düşünce ve hayalleriyle ilgili yorumlarda bulunuyor. Yani Hikaye okurken karakterin yapmış olduğu, kişinin yapmış olduğu bir davranışın psikolojik sebebini anlatıcı yorumluyor. İç çözümleme genelde psikolojik yorumlamadır arkadaşlar. Bu hareketi niçin yaptı, bu konuşmayı neden yaptı, hangi ruh haliyle yaptığı gibi bir yorumlamadır. Anlatıcı merkezde olduğu için anlatma tekniğinin hakim olduğu metinlerde kullanılır. Eve gitse biliyordu, gece yarısına dek başka bir şey yapmadan yukarıdakilerin patırtısına sövecekti. Bol gürültülü, bol dumanlı meyhane. Tezgahın önünde bir boş yer bulup oturdu. Yaklaşan garsona maden suyu dedi. Garson sanki salt onun için buradaymış gibi eğildi. Burada bir yorum yapıyor arkadaşlar. Garsonun nasıl eğildiğiyle ilgili psikolojik bir değerlendirme yapıyor. Çözümleme tekniği. Tabii bu kısa bir metin. Tam anlaşılmayabilir ama uzun metinlerde bunu ayrıntılı bir şekilde veriyor. Bir uyarımız var arkadaşlar. İç monolog yani ilk iç konuşma bilinç ve birbirine çok benziyor. Bu yüzden birbiriyle karıştırmamak gerekir. İç monologda kahraman karşısında birisi varmış gibi mantıklı ve düzenli cümleler halinde içsel bir konuşma gerçekleştirir. Yani sesli düşünür. Bilinç akışında düzensiz, mantıksal bağı olmayan ifadeler birbiri ardınca sıralanır. İç çözümlemede ise anlatıcı araya girerek kahramanın ruh hali hakkında psikolojik değerlendirmeler yapar. Bunları birbiriyle karıştırmamak. Geriye dönüş, İngilizcesi feedback veya flashback olarak bilinen bir teknik arkadaşlar. Bir eserde olayların zaman sırasını bozarak geçmiş bir zamana ya da olaya, biz buna kozmik zamanda diyoruz arkadaşlar. Kozmik zaman. Bu sayede zamana derinlik kazandırılır. Olayların arka planı daha iyi anlaşılır. Solukları düzgün. 2 yıl önceki yangının son yuttuğu evi hatırladı diyor. Evi hatırlamış, geçmişe döndü arkadaşlar. Sonra anlatmaya başladı. Geçmişte evin yanması olayını anlatmaya başladı. Leitmotif bir metinde çok tekrarlanan ifade veya söylemler, davranışlardır arkadaşlar. Genelde kişileri ve nesneleri karakterize eden, sembolize eden sürekli tekrarlanan ifadelerdir. Mesela Vatan yahut Silistre isimli ilk oynanan tiyatro eserimizde sürekli kıyamet mi kopar diye söylüyor. Kalıp bir ifade bu. Bu yüzden leitmotif oluyor. Metinler arasılık, metinler arasında kurulan bağdır arkadaşlar. Hikaye veya roman yazılırken. Bunlardan ilki montaj tekniği. Montaj tekniğinde başkasına ait olan bir yazının tümünü veya parçasını aynen kopyalayıp yapıştırıyorsunuz.
Pastiş, paragrafta da gördüğümüz bir konu, öykünme. Sanatçının başka eserleri taklit ederek yazması, yeniden kurması. Buradaki taklitten kasıt üslup taklididir arkadaşlar. Onun üslubuna benzeyerek yazma olayıdır. Parodi, yansılama, sanatçının daha önceden yazılmış bir eseri gülünç hale dönüştürerek yeniden ele almasıdır. Burada genelde arkadaşlar konu taklidi vardır. İroni, alaylama, sanatçının başka bir metnin biçim ve içerik özelliklerini, kurgu tekniklerini alaya almak için ya da okuru eğlendirmek için gülünç bir şekilde ele alması. Biz iğneleme yapıyor arkadaşlar. Biz buna kinaye diyoruz. Söylenenlerin tam zıttı kastedilerek şekilde sanki ciddi bir şey söylüyormuş gibi yapar ama aslında orada laf tutmak veya dalga geçmek amacı vardır. Kolaj farklı metin parçalarının birleştirilerek yeni bir metin oluşturulmasıdır. Fotoğrafçılıkta biliyoruz. Farklı metin parçalarını ortak bir metin oluşturuyoruz arkadaşlar kolaj tekniğinde. Birinci videomuz bu. Hepinize sağlık, başarı ve mutluluk dilerim.